Evet arkadaşlar, bugün oğlumun PlayStation üçteki oyunlarını göstereceğim size. Şu iki tane oyundan bahsedeceğim. Bu P S üç Formula bir iki bin on bir yılı yapımı bir, e, oyun. Bu iki oyunun özelliği, ortak özelliği ikisinin P S üçte oynanması. P S üçte oynanması ve ikisinin de, e, ikiden fazla kişiyle birlikte oynanabilir olmasıdır. Birçok oyun tek başına oynanır. Mesela Hitman, e, ve benzeri gibi oyunlar tek başına oynanırken, e, bu, bu oyunlar iki kişiyle oynanılabiliyor. Bunun için tercih sebebi olabilir. Çift joystick'te rahatlıkla eğlenceli bir şekilde oynayabilirsiniz. Mesela Mortal Kombat gibi. E, konumuz bunlar. İçeriğini açtığımızda ilk önce C D'miz bu tarafta. Ondan sonra açma kılavuzu. Çoğunlukla İngilizce. İçerisinde nasıl oynanacağı ile ilgili bilgi. Evet, baştan.
Şurada vardı.
Evet, şurada başta, e, oyun, oyunun nasıl oynanılır?
Oynanılır joystick'le bakın.
E, isterseniz direksiyon takıp direksiyonla da oynayabilirsiniz.
Böyle gözüktürüyor böyle.
Şurada, şuradaki özellikle.
Evet.
Burada pedalle oynayabilirsiniz ve ya da joystick'le, şurada joystick'te gösteriyor hangi tuşun nerede kullanacağını.
Evet.
Bu oyunumuz bu şekilde. Diğer oyunumuz da klasik Call of Duty oyunu. üç şu an C D'miz içeride olduğu için C D yok. E, makinenin üzerinde olduğu için. Hemen içerine bakıyoruz. Bu da yine savaş oyunu. Nasıl oynanacağına ilgili yine joystick üzerindeki bilgilendirmeler var. Bunu da okuyup burada bilgi sahibi oluyoruz. Bugünkü konumuz, bugünkü konumuz PlayStation iki, PlayStation üç, üçte ikili oyunlarda. Bir dahaki oyunumuza görüşmek üzere. Oğlum için like atmayı unutmayın. Teşekkürler.